Toprak yılanı. Bilimsel adıyla Anguis fragilis olarak bilinen bu tür aslında bir yılan değil, bacaklarını kaybetmiş bir kertenkeledir. Toprak yılanı, Avrupa, Batı Asya ve Kafkasya'da yaygın olarak bulunur. Özellikle Azerbaycan, Türkiye, Almanya, İngiltere ve Fransa gibi ülkelerde sıkça rastlanır. Zehirli olmadığını belirtmek önemlidir. Bu zararsız kertenkele genellikle toprak altında, taşların ve yaprakların arasında yaşamayı tercih eder. Geceleri aktif olup küçük böceklerle beslenir. Toprak yılanının en ilginç özelliklerinden biri kuyruk koparma yeteneğidir. Tehlike anında kuyruğunu koparıp düşmanlarından kaçabilir. Kendi kendini yenileyen bu özellik ona doğada büyük bir avantaj sağlar. Doğa harikaları arasında yer alan bu ilginç canlıyı tanıdığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki belgeselimizde görüşmek üzere.